Staj derdi çözülüyor. Şirketler stajyerlere uzak dururken Cumhurbaşkanlığı çareler üretiyor. Son dönemde staj yeri bulmakta zorlanan gençlerin derdini gidermek için Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi önemli bir çalışma yürütüyor. Ulusal Staj Programı kapsamında stajyer havuzu kuruldu.
Hı hı.
Şubat-mart arasında şirketlerden 156.240 talep geldi. Bugüne kadar 80.766 öğrencinin staj yapacağı kurum belirlendi.
Şimdi ben burada bir tecrübemi anlatayım.
Hı hı.
Stajyerler çok önemli bizim için. Hakikaten birçok kişi mesela iletişim fakültesini bitiriyor, işte elektrik elektronik mühendisi oluyor. Bunların hepsi altyapıda efendim medyaya şeyi var. Medyada ya şeyi olur, hizmeti olur gelecekte. Şimdi bu çocuklar geliyor, boynu bükük bir şekilde koynunda bir şeyle, dosyayla. Efendim ben zorunlu staj yapmak zorundayım diyor. Bir tane almışlardır, o devam ediyor. Efendim bizim bir stajyerimiz var, iki stajyerimiz var falan.
Hı hı.
Halbuki bunları çok sıklıkla değiştirmek lazım. Niye değiştirmek lazım? Şunun için efendim. Şimdi bu çocukların arasında hakikaten ben bir diploma alayım. Babamı da zaten susturayım, babam annem ya senin bir işte yüksek okul bitir, bir fakülte bitir diye falan deyip dururlardı. Ben bitirdim baba bak benim şeyim de var, belgem de var falan <laughs> diyecek şekilde insanlar var.
Hı hı.
Farklı işlerle meşgul oluyorlar. Sırf baba ve annelerini, ailelerini eğilim. Bugünlerde de imtihan var, sınav oldu şimdi.
Evet.
Söyleyeyim, yeter ki bir yüksek okul bitir, bir fakülte bitir. Ne olursa olsun. Gerçi onlar hukuk istiyorlar, tıp istiyorlar mesela. Böyle efendim farklı daha şeyler istiyor, işletme isteyen de çok. Niye bunları istiyorlar biliyor musun? Bak kalıbımı basarım, bazıları bana kızabilir. Kızsınlar. Sırf hayatta bunları yapamadıkları için onlar bir işletme mezunu, bir hukuk mezunu, bir tıp mezunu. Gerçi şimdi yeni yeni meslekler var. Ben klasik meslekleri söylüyorum.
Hı hı.
Hakikaten şimdi belki bu mesleklerin çoğu ileride işte öyle böyle bir işe de yaramayacak. Şimdi buraları okumadıkları için anne ya da baba bir tarafı eksik falan, ben okumadım, bari benim oğlum kızım okusun diye zorla işte burayı okuyacaksın diye. Sonra da bir müddet sonra da bir iki falan diyorlar ki oğlum sen bir fakülte bitir ne olursa olsun diyenler de oluyor. İşte okul bitireyim diye gidip takılıyor geliyor.
Hı hı.
Sonrasında işte bu stajyerler geliyor. Yani efendim zaten zorunlu bir staj var. Çok kısa, abi gelmesem de olur mu ya şuraya bir imza at falan. Ya evladım gel bir şeyler öğren et falan. Ya abi ben öğrenmek istemiyorum falan deyip çekiyor.
Hı.
Bunlar için demiyorum. Ama hakikaten çok zeki çocuklar var. Çok ilgili çocuklar var. Gazeteci olmak isteyen var. Böylesi bir kurumda iletişim çağındayız. İyi bir elektrik elektronik mühendisi ya da elektrik mühendisi lazım. Bu konuda meraklı olanları alıp kenara koyacaksın. Geleceğini kurtarmak adına. Mesela bugün atıyorum TGRT'de haber merkezinde orada 5 ya da en az 10 tane stajyer olsa.
Dipten, her muhabirin dibine, her editörün dibine bir tane adam koysanız, izlese, okul bitene kadar ya da son 1-2 sene içerisinde, en fazla son sene geliyor, bir yıl içerisinde bir bakmışsın ki adam altyapı oluşturmuş. Kendisine bir altyapı oluşmuş. Hop yavaş yavaş onların yerine geçiyor ve yetişip geliyor. Çok güzel oluyor.
Evet.
Ciddi söylüyorum. Ama kurumlar ya da kurumların işte idareleri, müdürleri bunu istemiyor. Niye biliyor musunuz? Lan bu diyor gelir çıkar gelir 5 sene sonra yani la teşbih la temsil, bu velet benim yerime geçerse, ulan geçerse geçsin. Yani o müessese için hayırlı olacaksa, çok iyi biliyorsa, ya bir tane Ataullah Arvas gelecekse ya gitsin Ataullah Arvas, bir tane şey hazırlanır, bir tane plaket, Ataullah Bey yaptığınız hizmetlerden ötürü size çok teşekkür ederim kardeşim, buyur falan. Hadi güle güle falan. Bir pasta.
Hayır canım, o da gitmesin, yeniler de gelsin tabii ki.
Hayır, hayır göndersinler kardeşim ama yani ben o adamı engellemeyeyim ya.
<laughs>
Ben o çocuğu engellemeyeyim. O çocukları alsınlar. Bir müddet sonra bir bakmışsınız efendim editoryal masanızda, muhabirlik efendim servislerinizde, elektrik, elektronik servislerinizde, altyapınızda bir zenginlik var. Emekli ettiklerinizde gönderirsiniz ya da adam çeker gider. Öyle yani adam arkadaş falanca yerden bana bir bilmem ne kadar para verdiler, ben gidiyorum abi. Kusura bakma hani aile geçindiriyoruz vallahi, anlayışla karşılayın. Çekip gidiyor ya. Evladım sen bıraktığı yerde devam et. Şimdi bunlar çok önemli. Bak şimdi stajyerler geliyor, çekip gidiyor. Ya da bir tane aldık falan diyoruz. Devlet şimdi buna çare arıyor. Diyor ki arkadaş devletin kurumlarında bunlar staj yapsın. Yarın hakikaten çok iyi insanlar geçiyor. Sözleşmeli olarak devlette kalsın. Bizim bunlara ihtiyacımız var. Tamam sınavlar var. O sınavlardan geçiyorlar. Belki sınavlarda başarılı olmayabilir. Ama adam sahada çok meraklı, çok başarılı.
Evet, aynen öyle.
Sınavdan çıkıp gelen ezberi bülbül, ezber bülbülü efendim geliyor. Hakikaten <laughs> adam 90-98 almış. Bülbül ya. Ne soruyorsan adam biliyor. Ama lan oğlum sen ne? Ben elektrik mühendisiyim abi, elektronik mühendisiyim. Şu kameraya bir baksana, burada bir şey oldu falan bakıyor. Kameraya trene bakar gibi bakıyor. Alta üstte bir yerlere bakıyor. Görmemiş çünkü. Ama öbür tarafta o stajyeri devlet aldığı zaman üniteye, o çocuk eğer bir de meraklıysa o çözüyor onu. Yani bir bakıma ne diyorlar ona? Usta çırak ilişkisi içerisinde geliyor, sahayı da biliyor, ustası da başında. Eğer uyumluysa, kavgalı değilse, kendisiyle barışıksa, bir gürültü de çıkarmıyorsa, nur ala nur ya, o ünitede huzur var demektir. Çalış çalışabildiğin kadar.
Bunlar da çok önemli. Belki o anda bir sınavı kazanmamış, gelmemiştir ama bu çocuğa efendim bir sözleşmeli, devlette sözleşmeli personel olarak çalışabilir. Niye çalışmasın efendim?
Aynen öyle.
Çok güzel olur. Sayın Cumhurbaşkanı'na demek ki bu şikayetler gitti.
Evet.
O da baktı ki dedi ki oğlum ya bizde bu kadar devlet kurumu, şirketi, efendim şeyi var.
Hı hı.
Yani televizyonu var devletin. Kaç tane televizyonu? Radyo var, kaç tane radyo? Bir gazete çıkarmıyor. O da devletin şey gazetesi var ya, <laughs> orada da olabilir.
Hı hı.
Ya devletin matbaası da var yani. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin matbaası var ya. Mesela orada çok iyi matbaadan, baskıdan anlayacak ustalara, elemanlara lazım. Ciddi söylüyorum. Alsınlar. İşte liyakatsa liyakat, eleman orada çalışır, yoluna devam eder. Öbür tarafta da kurumlar habire değiştirsinler eleman, habire değiştirsinler. Birisi gitsin, birisi gelsin. Gelen üzerinde bir sürü huy getiriyor o müessese. Nedir o? Eskiden çalıştığı yerlerde edindiği kötü huylar.
Hı hı.
Diyelim A firmasına uymuyor. Çünkü her kurumun kendine göre bir yayın şeyi var, politikası var, yayın kültürü var. Uymuyor. Bir getiriyorsun adamı, bakıyorsun adam farklı bir havada. Sen adamını gönderiyorsun öbür tarafa, o bakıyor ulan bu da farklı bir şey falan. Neyse profesyonellik biraz varsa uyuyor o şey politikasına, orada şeyi kurtarıyorsunuz. Vaziyeti kurtarıyorsunuz. Yoksa hakikaten çok sıklıkla efendim stajyer almak lazım. Kabiliyetlerini efendim aşk şevk içerisinde çalışmak isteyenlerini kademeye koyuyorsunuz.
Aralarından evet, ayıklayıp.
Evet, bunu yapmayan efendim şeyler, özel kurumlar, ben burada çalıştığım için yani medyayı örnek verdim.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir karton fabrikasında, bir televizyon fabrikasında, birçok yerde yani söylüyorum.
Tabii ki. Hı hı.
Hatta bir ne diyorsunuz onu, İzmir'de var, fakülte var biliyorsunuz. Tekstil şeyinde mesela fabrikasında bu insanlara ihtiyaç var.
Hı hı.
Alacaksınız, sınayacaksınız, deneyeceksiniz, beğendiğinizi kenara koyacaksınız. Mevzu budur efendim.
Evet.
Devlet kapmıştır bu elemanları bir daha.
Kesinlikle bir çözüm bulacaklar inşallah.
Evet. Ve bütün hakikaten öğrenciler oralara gidecek. Olur ki bize de bir iş düşer ya da orası daha ciddidir der yani.
Evet.